Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokanta usulü işkembe çorbası nasıl yapılır tüm püf noktalarıyla söyleyeceğim arkadaşlar. Ben yaklaşık yarım kilo dana işkembesi kullanıyorum. Ben zaten temizlenmiş aldım ama hijyen açısından yine de yarım saat kadar şöyle kaynar suda bekleteceğim. Hem yumuşamasını sağlıyor. Bu şekilde bir yarım saat bekletip daha sonra düdüklü tenceremle haşlayacağım. Şimdi bu şekilde bekletiyorum ilk etapta. İşkembemi süzdüm. Yine sıcak suyla elimle tekrar bir yıkadım. Şimdi düdüklü tencereme aktardım. Üzerine kaynar su koyacağım. Kapağını kapatıp ocağa koyacağım ve düdüğü çalmaya başladıktan sonra yaklaşık kırk kırk beş dakika pişireceğim. Düdüklüm ötmeye başladı arkadaşlar. Bu esnadan sonra kırk beş dakika orta ateşte kaynatacağım. Ve söylemeyi unuttum. Haşlama suyuna kesinlikle tuz vesaire başka hiçbir şey ilave etmiyoruz. Sadece kaynar su ekleyip haşlıyoruz. Haşlamış olduğum işkembeyi küçük minik küp halinde doğrayacağım. Suyunu kesinlikle dökmüyorum arkadaşlar. Şöyle ilk başta ince uzun şeritler keseceğim. Oldukça minik parçalar halinde kesmeye çalışın. Tüm işkembem bitesiye bu şekilde doğrayacağım hepsini. İşkembeleri şöyle küçük küp halinde hepsini doğradım, hazır ettim. Şimdi ayrı bir tencereye haşladığım suyu dökmüyorum demiştim. Onu aktarıyorum ilk olarak. Ve sıcak su, kaynar su ilave ediyorum. Kaynamaya alıyorum artık bu suyumu. Suyumuz kaynarken biz de terbiyesini hazırlayalım. Bunun için gerekli malzemeler: bir kase oda ısısında yoğurt, yarım limonun suyu, bir adet yumurta, yaklaşık yarım su bardağı kadar un, bir su bardağı su açmak için, bir yemek kaşığı da sirkeye ihtiyacımız var. Ben elma sirkesi kullanacağım. Karıştırma kabıma yoğurdumu alıyorum. Yumurtamı, yarım limonumun suyu. Bunları ilk olarak birazcık şöyle çırpıyorum. Bir yemek kaşığı sirkemi de ekliyorum.
Çırpıyorum yine. Bu esnada unumu ilave ediyorum. Ve iyicene çırpıyorum. Bir bardak olan suyumu ilave ediyorum azar azar. Tamamını belki eklemeyiz. Pürüzsüz bir kıvam oldu mu normal oda ısısındaki suyu eklemiyoruz artık. Ben bir bardak dedim ama bir bardağı birden dökmeyin yani. Kesinlikle pürüzsüz bir kıvam olması lazım. Çok güzel çırpmanız lazım yani. Şu an benimki çok güzel bir kıvam aldı. Pürüzsüz bir kıvam oldu. Yarım su bardağı su kullanmış oldum. Yaklaşık bir baş sarımsağı rendeleyeceğim, yani ezeceğim. Bunları yarısını yani çorbanın içerisine ilave edeceğim. Suyum kaynadı arkadaşlar. Şimdi bu sudan biraz azar azar terbiyemin içerisine ekliyorum ve karıştırıyorum. Maksat terbiyem biraz ılısın yani. Çünkü böyle soğuk dökersem kesilir. Yine aynı azar azar ilave ediyoruz. İstenilen ılıklığa geldiği an eklemiyoruz. üç kepçe yeterli oldu benim için. Şimdi bir yandan çırparak diğer yandan terbiyemi ilave ediyorum. Ve tekrar kaynayıncaya kadar sürekli karıştırıyorum. Sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Kaynamaya başladı. Artık bu esnada altını kısıyorum. Ve doğramış olduğum işkembeleri ekliyorum. Bu esnada tuzunu da ekliyorum artık. Ve yaklaşık beş on dakika kısık orta ateşte kaynatıyorum. Eğer çorbanızın kıvamı çok koyu olursa arkadaşlar, bu esnada kaynar su ilave edebilirsiniz biraz kıvamını açmak için. Benimkinin kıvamı bugün çok güzel. Gördüğünüz gibi hafif koyu ama çok değil. Tam olması gerektiği gibi. Şimdi beş dakika on dakika en fazla kaynamaya alıyorum. Üzerine dökmek için sos olarak ayırdığım sarımsakları rendeledim. Üzerine biraz sirke döküyorum. Yaklaşık bir iki yemek kaşığı, üç yemek kaşığı kadar. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve servis esnasında bu şekilde çorbamın üzerine birkaç kaşık dökeceğim. Çorbam servis etmeye hazır artık. Ben çok az tereyağı ve pul biber erittim. Sirkeli sosumdan da döküyorum.
Ve nefis lokanta usulü işkembe çorbamız servise hazır artık. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yani kesinlikle hiçbir zorluğu yok. Tek dezavantajı diyebilirim, o gün evinizi iyi havalandırmanız gerekli yani. Sadece bunu söyleyebilirim. Yoksa eğer işkembe seviyorsanız zaten bu çorbayı sevenler ikiye ayrılır. Ya seversiniz ya sevmezsiniz. Şahsen ben kendim sevmiyorum. Eşim çok seviyor. Bugün de yapmışken videosunu çekip sizlerle de paylaşmak istedim. Yani sevenler, işkembe çorbasını sevenler mutlaka denemeli diyorum. Kesinlikle sevenler için süper bir lezzet. Yani eşim öyle diyor. Lokantalardan hatta daha da güzelmiş, öyle diyor kendisi. Evet, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.